Arkadaşlar herkese tekrardan yeni bir yayından merhabalar efendim. Bir yeni yayınla daha beraberiz. Evet, misafirimiz Denizli Çivril'den katılıyor. Çivril'den geldi kendisi. Aynı zamanda bir müşterimiz. Daimi bir müşterimiz. Gelip gidiyor arada. Şu an itibarıyla 50 dakikası başlamıştır. 50 dakika içerisinde de biliyorsunuz en az erkekler 270 adet çöp şiş yemeli. 270'in yanında her zaman da olduğu gibi bir salata, bir ayran, bir lavaş bitirmek zorunda. Bunlar ne zaman bitecek? 270'e geldiğinde bitmiş olacak. 100 adet çöp şiş bıraktık önüne. 100 adet bitiminde ilaveleri olacak tabi. Onun da gidişatına göre göndereceğiz. Etlerin tadını, lezzetini zaten biliyordu. Ama kural gereği bir daha baktırdık. İyi dedi. Orta pişkin istedi çünkü bizden. Çok da pişirtmeyelim dedik. Biliyorsunuz etler çok piştiği zaman kuru oluyor. Ablam bir isteğiniz var mı? Tuz. Evet, orta demli. Orta demli diyarcım. Evet arkadaşlar, ben de yumurta yiyorum. El aleme çöp şiş yedir, kendin yumurta ye. Adalet mi? Evet, gerçekten bugün çok güzel bir hava var. Çok güzel bir güneş var. Aslında çok seviniyorum havanın böyle güzel olmasına ama aynı zamanda sevinirken üzülüyorum da çünkü neredeyse Aralık ayına gireceğiz. Ve hala hava sıcak. Bu yüzden arada bir yağmur yağması artık söz konusu. Ama yine de havanın sıcaklığından kendimi alıkoyamıyorum. Ali Uçkuner selamlar efendim, hoş geldiniz. Fatoşay Hollanda'ya selamlar. Evet, Eylem Ömer teşekkür ederim, çok sağ olun. Gaziantep'e selamlar. Aydın Akyol teşekkür ederiz, hoş geldiniz. Arkadaşlar misafirimiz Denizli'den bu arada. Denizli'den katılıyor. Denizli'den misafirimiz.
Pardon. Abi ya. Çek. Ayşe Çelik Uşak'a selamlar efendim. Murat Han. Ay Murat 750 tane yarım saatte. Ay Allah'ım. 750 tane nereye yiyorsun Murat ya? 7,5 kilo et. Saadet Şevkiyar Hatay'a selamlar. Evet Ali Üçgüner teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayşe Kapkan aleyküm selam. Çok teşekkür ederiz efendim destekleriniz için. Çisel Belçika'ya selamlar. TC Elif en az 270 adet çöp şiş bitirmek zorunda. Evet, Gökhan Mendi çok çiğniyorsun demiş. Çok çiğnememen gerektiğini söylemişler. Bence de abi çok çiğniyorsun. Çok çiğneme. Etlerin lezzetine kaptırma kendini. O sana çiğnettirtmek ister. Ama sen fazla çiğnememeye gayret et. Duygu Deli Avcı, evet doğrudur. Deremiz var, yazlık alanımız. Yazlık alanımızda su geçiyor. Kesinlikle. Arkadaşlar şu anda kışlık bölümün önündeyiz. Bu kat kışlık bölümünün giriş katı. Şu anda onun önündeyiz. Evet Murat Han inşallah en kısa zamanda gelip 750 tane şişimizi yiyip bize bu mekanın kepeklerini kapattırırsın. Ulan Murat 750 tane ye. Herkesin önünde söz veriyorum. Sana <laughs> kepek kapattıracağım. <laughs> Musa Atmaca selamlar, sağ olun.
Arkadaşlar bu arada lütfen yayını bol bol paylaşalım. Evet biliyorsunuz yayını da en çok paylaşanlar arasında çeyrek altın hediyemiz var. Bu yüzden lütfen bol bol paylaşın. 4K mı?
Şaşırma çok olacak.
Hı?
Çok olacak.
Güzel çıktı değil mi? Şimdi şöyle gel. Şöyle. Öne aç. Evet 100 adet bitecek. Tabaktaki biterse 100 adet bitmiş olacak. Şu an itibarıyla daha 100. şişinde tabakta ortalama 50 adet daha var. Ama çok çiğniyor. Söylediğim gibi. Zaten biliyorsunuz uzun zamandır takip edenler çok çiğnenmemesi gerektiğini bizden daha iyi biliyorlar artık. Bu arada abi eşi ikna etmiş. Yani o gazı vermiş ona. Bugün dedim ki abi sen bize kurban oldun bugün. Evet maalesef böyle eşinin söylemlerine dayanamayıp artık kendini çöp şiş sahalarında bulanlar var. Ulan karı çok konuştun da şu yarışma bir gideyim artık. İster kazanayım ister kaybedeyim yeter ki artık sen bana söyleme deyip gelenler var biliyorum. Evet abi de onlardan biri ha. Eşi hanımefendi ablamız artık bey git sen bu yarışmayı kazanırsın yeter ki git diye diye adamı getirtti buraya ya. <laughs> Elif Erdoğan teşekkürler sağ olun. Evet Eylem Ömer gelmek isterdim de yarışma için değil. Sırf sizin gibi insanların elinden yemek için demiş. İnşallah efendim. Bir gün o da olur. Neden olmasın? Bekleriz.
Şunlardan birini beğen de. Sen onlardan birini beğen, ben 2 dakika düzeltme yapayım. Birini beğen.
En son çektiğini ama diğerlerini de silme. İnşallah şu kahvaltı tabağı çıkmamıştır diye. Aferin.
Çok çiğniyorsun abi. Zamanından gidiyor. Şu anda 9 dakikayı geride bıraktık. Mehmet Ünal, aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Mon Hobi Fransa'ya selamlar, sağ olun, hoş geldiniz. Sen tripodu ne yaptın tripod?
O gün dönmedi ya, ben de unuttum onu. Şimdi soracağım.
Hı. İlavesini attır abi. 20 tane ağır ağır pişsin. Arkadaşlar bu arada eti de soğutmamak lazım. Bir önceki yayında da dediğim gibi etler çok soğuduğu takdirde yiyilmiyor. Zorlanabilirsiniz. Soğutmamak gerekiyor. Yunus Kureş selamlar efendim, sağ olun. Abi arada salatadan ye. Senin faydan olur. Yani hep et hep et. İster istemez bir tiksinlik getirebilirsin kendine. Yani salata karıştır arada az az. Arkadaşlar çünkü niye bunu söylüyorum? Sürekli hep aynı şeyi yediğinizde bir vakit sonra size bir acayip enteresan gelebilir yediğiniz o şey. Ya, tiksinti de verebilir yani.
Bak şoplanmış mı?
Karıştırmak lazım. Elinde yağlandı ya biraz. Çubuktan kayıyordur şimdi.
Bak bu normal hali. Bu şoplanmış hali. Normal hali. Şoplanmış hali.
Belli oluyor mu? Yok.
Hı?
Sen başlama, başlama. Yok.
Bak bu şoplanmış hali.
Biliyorum, biliyorum. Şoklamış abi.
Tripodun çizgi mi?
Etler suyu daha
2 2.
2 2. Ha, araba var. Tam ete geliyor. Arkadaşlar 20 adet ilave attık. Kendisine 20 adet pişiyor şu an. 12,5 dakikayı geride de bıraktık şu an itibarıyla. 12,5 dakika geride kaldı. Evet, süremiz uzun aslında. Baktığın zaman evet daha çok süre var ama yine de buna rağmen çiğnememek gerekiyor. Hatırlatmakta fayda var. Çay ver abim, çay. Evet. Diğer hayır. Şunu da al, bana da bir tane. Orta demli.
Bu mesela.
<laughs> Zaten o tıkanmamasaydı herkes rekoru kırardı abi. <laughs> Önemli olan tıkanmamak, doymamak, hissetmemek. Yarışmanın en temel...
Tabaktaki 100 adet.
Evet ablacığım. En temel konulardan bir tanesi bu. Devam edebilmek. Başta nasıl başladıysan öyle bitirmek. Çok çiğnememek. Hissetmemek. Tabii arkadaşlar yanlış duymadınız, var. Yani bu tarz insanlar var. Bu bahsettiğim gibi hissetmeyen, rahatsız olmayan, çok çiğnemeyen, sanki et yemiyormuş da su içiyormuş gibi sonuna kadar o şekilde o rahatlıkla davrananlar da var. Evet, hayretler içerisinde hala kendilerini izliyoruz. Onca rekortmen görmeme rağmen her izlediğimde hayretler içerisinde bakıyorum. Çünkü bu işin içinde olmamıza rağmen birçok kez denedik, yapamadık. Yani bana soracak olursanız ben tabağı bile bitiremem. İlk gelen tabağı. Çoğu zaman 60-70 arasında kaldım. Biraz daha zorlasam en fazla 10 tane yerdim. Sonrası yok.
Bu arada eti de başka bir şeye benzetmeyin arkadaşlar. Ben çok duyuyorum, bizim işletme numaramıza mesajlar geliyor. İşte yazmışlar, merhabalar. Biz bir oturuşta 3 kilo makarna yiyebildik. İşte bir oturuşta 6-7 tane yarım ekmek arası tost yiyebildik. Döner yiyebildik. Vesaire hamburger yiyebildik. Kesinlikle etle kıyaslamayın arkadaşlar. Onun protein olayı başka. Çöp şişin protein olayı başka. Çünkü çöp şişte sade protein var. Ama yediğiniz diğer ürünlerde, yani kırmızı etin dışında yediğiniz ürünlerde daha fazla karbonhidrat var. Yani karbonhidrat daha fazla bulunuyor. Bazı insanlar da karbonhidratı istediği kadar yesin, dokanmıyor, yani yiyebiliyor. Örneğin tatlıda da çok karbonhidrat vardır. Tatlı da içerisindeki şekerden ötürü karbonhidratla doludur. Kimisi tatlıyı çok yiyebilir. İnsandan insana değişiyor. Ama et başka bir şey. Murat bir hemşerine yardımcı ol. Bir 5 tane ye ya.
Sıkıntı yok abi, ben biliyorum. Ben etle aram yok abi. Yemiyorum yani.
Ulan etle aran yoksa da adam bir
Ben içindeyim abi, ben de yemiyorum inan ki.
Bir de bana sorun.
sıcak sıcak bir şeyler iç, çay iç üstüne. Ayağa kalkıp yiyebilirsin, problem yok. Ya az önce
Öbür tabaklarını etleri çok mu pişirmişler?
Ne? İlla ki
Kaç dakika oldu?
Hemen bakalım. 17 dakika olmuş. 18. dakikaya gidiyoruz.
Öbür dakikada 100 tane 40 dakikada 200 tane oldu. O zaman 900 tane 200 civarı.
Sana yorum yazmışlar. Çay ve yemek keyif.
Bitmiyor ya.
Çok çiğniyor yiyemez diyorlar. Lavaş da bitiremeyecek.
Sara Mert açık alanda etler daha çabuk soğuyor demiş.
Evet.
Ya kapalıya alıyoruz adam boğuluyor diyorsunuz. Dışarıya alıyoruz etler çabuk soğuyor diyorsunuz. Ya nasıl bir atmosfer yaşatalım? Ahmet Adatepe bu konuda bayanlar daha avantajlı demiş. Evet. Çok doğru. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam.
20 geldi mi abinin?
Evet.
Evet, 20 gelmiş. 120. Abi biraz hızlanman lazım. Zamanın daralıyor artık. Arkadaşlar zaman daralıyor. Hızlanması gerekiyor. Onu söylüyorum. 20 dakika şu an itibariyle geride kaldı. Olmayacak mı?
Kesiyor.
Yorumlar okusun hırs yaparsın.
Arkadaşlar abiye kızmayın. O da bilmiyordu.
Abi ne güzel ara ara sen gelip bir porsiyonu yiyip gidiyordun ya. O iyiymiş değil mi? <laughs> Öyle değil abi işte, göründüğü gibi değil.
Kapat abi kapat.
Kapatalım mı?
Daha 120'de bitti bu barajı adam.
Evet, tadında bırakalım diyor. Arkadaşlar bir yayının daha sonuna geldik. Yeni bir yayında tekrardan beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.